Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar 2. Kuvvet kaybının incelenmesi üstüne not. Kuvvet kavramı çalışmada temel bir fikirdir. Uyanmak için insan kuvvet sahibi olmalıdır. Kuvvet olmadan uyanamaz. Kuvvet kavramı iki açıdan incelendiğinde daha iyi anlaşılabilir. Çalışma insanın incelenen birçok spesifik yoldan kuvvet kaybettiğini, bunlar üzerinde çalışarak kuvvet kazandığını ve kendi kendini hatırlama eylemiyle kuvvet oluşturduğunu söyler. Kuvvet kaybını inceleyelim. Bize ancak çok çaba ve uzun bir mücadelenin ardından uyanış yaşamaya başlayabileceğimiz ve bunun da hayatın kendi nedenlerinden ötürü bizim uykuda kalmamızı istemesinden kaynaklandığını söylemektedir. Bu demektir ki yaşam, kuvveti korumamıza engel olur. Başka şekilde söyleyecek olursak, yaşam bizim kuvvetimizi alır. Bir alışkanlıklar yığınından ibaret olduğumuz için, yaşam içimizde daha en başından çeşitli ve bazen çok karmaşık olan türden kuvvet kaybetme alışkanlıkları oluşturur. Böylece tıpkı her şeyi mekanik olarak yaptığımız gibi kuvveti de mekanik olarak kaybederiz. Nasıl kuvvet kaybettiğimizi görmek çok zordur. Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar 2. Kuvvet kaybının incelenmesi üstüne not. Kuvvet kavramı çalışmada temel bir fikirdir. Uyanmak için insan kuvvet sahibi olmalıdır. Kuvvet olmadan uyanamaz. Kuvvet kavramı iki açıdan incelendiğinde daha iyi anlaşılabilir. Çalışma insanın incelenen birçok spesifik yoldan kuvvet kaybettiğini, bunlar üzerinde çalışarak kuvvet kazandığını ve kendi kendini hatırlama eylemiyle kuvvet oluşturduğunu söyler. Kuvvet kaybını inceleyelim. Bize ancak çok çaba ve uzun bir mücadelenin ardından uyanış yaşamaya başlayabileceğimiz ve bunun da hayatın kendi nedenlerinden ötürü bizim uykuda kalmamızı istemesinden kaynaklandığını söylemektedir. Bu demektir ki yaşam, kuvveti korumamıza engel olur. Başka şekilde söyleyecek olursak, yaşam bizim kuvvetimizi alır. Bir alışkanlıklar yığınından ibaret olduğumuz için, yaşam içimizde daha en başından çeşitli ve bazen çok karmaşık olan türden kuvvet kaybetme alışkanlıkları oluşturur. Böylece tıpkı her şeyi mekanik olarak yaptığımız gibi kuvveti de mekanik olarak kaybederiz. Nasıl kuvvet kaybettiğimizi görmek çok zordur. Sürekli olarak gerçekleşen şeyin farkına varabilmek için kendimizi yeni düşüncenin ışığında eski fikirlerimizi yenilerle değiştirmek için gözden geçirmeliyiz. Kişi sırf bir negatif duyguya dokunduğu için bir anda kuvvet kaybedebilir. Çalışmadaki uzundur, biz olmayan bu alışkanlıklar yığınıyla yüzleşmemiz gerektiğini fark etmeye başlarız. Bu acı verici bir deneyimdir. Ve kişi erişecek bir şeyler olduğuna kanaat getirmedikçe buna adım atmak gereksizdir.
Uyanmak için antimekanik herhangi bir şey işe yarayabilir. Kendini gözlemleme antimekaniktir ve her şeyden önce gelmelidir. Fakat kuvvet kaybını engellemenin esas anahtarı özdeşleşmemede yatar. Her özdeşleşme eylemi kuvveti korur. Uyanmak için gerekli kuvvetten söz ediyoruz. İçsel ve dışsal olan her şeyle özdeşleşirsek, çalışmayı uygulama ve anlama kuvvetine sahip olamayız. Çalışma belli belirsiz bir bulut gibi çok uzaklarda kalacaktır. Bir süre sonra kişi uykuda olduğunu fark etmeye başlar. Yani kuvvet kaybettiğini fark etmeye başlar. Aynı zamanda çalışmanın ve onun fikirlerinin çok uzak göründüğünü fark eder. Kişi bu tür bir barometreye sahip olmaya başladığında, kuvvet kaybına sebep olan şeyleri daha ayrıntılı incelemek mümkündür. Kuvvet kaybının sebepleri, negatif durumlar gibi herkese uygulanabilen genel kategorilere ayrılabilirse de, her bir insan çalışmanın verdiği yeni anlayışın ışığında en büyük detayla ve en büyük dikkatle düşünüp taşınarak kişisel olarak gözlemlemesi gereken özel sebeplere sahiptir. Aksi halde insanın kendi içinde bir şeyler inşa edebilmesinin tek koşulu olan kendinde samimiyet hiç yoktur. Çalışmanın tesiriyle kurulabilecek ağırlık merkezi de var olamaz ve dolayısıyla gerçek bene ait hiçbir şey bize ulaşamayacaktır. Tüm bunlar hakkında sık sık konuşulan değerlendirmenin gerekliliğiyle ilgilidir. Çalışmanın değerlendirilmesi olmadıkça ne onunla samimiyet ne de kuvvet kaybına ait kesin içsel bir algılama var olabilir. Yani bir kişi çalışmanın çok uzakta göründüğünü fark edebilmesine rağmen uykuda olduğunu belirgin bir şekilde fark etmeyecektir. Kuvvet kaybının kaynaklarını ve onunla bağlantılı koşulları fark etmeye başlamak çok ilginçtir. Örneğin kuvvet kaybına neden olan belirli düşünme zincirleri vardır ve sebebini görmeniz yıllar alabilir. Oldukça zararsız olduğunu düşündüğünüz ve hatta takdir ettiğiniz şeylerin kuvvet kaybına neden olması da sıklıkla karşılaşılan bir durumdur. Şimdi kısaca diğer açıyı, kuvvet yaratan şeyi anımsayalım. Kuvvet yaratan kendini hatırlama eylemidir. Zihnin bu eyleme ve kendini hatırlamanın anlamına ve önemine açılışı ve bunun yanı sıra bireyin kendi hakkındaki alışıldık fikirlerinden, alışıldık küçük hislerinden ve içsel kale almalarından ayrılışı, tüm bunlar gerçekten kuvvet yaratır. Dolayısıyla kişi her özdeşleşmeme eylemiyle kuvvet kazanır çünkü kuvvet kaybını önlemiş olur ve kendini hatırlamayla kuvvet yaratır. Şimdi göreceksiniz ki kişinin kendini hayatın aksiyonundan yalıtması gereklidir. Ama bunun genel olarak ne anlama geldiğini ve her birimiz için özel olarak ne anlama geldiğini anlamak bize hazır olarak sunulan bir şey değildir. Kişi bunu ancak yavaş yavaş görmeye başlar. Bazı insanlar çalışma hakkında ne kadar da sabırsızdır. Erişebilmek için bütün bir ömür boyu çalışmayı gerektiren durumlara kısa sürede ulaşmayı uman insanları görünce bazen şaşırıyorum.
Dışta ve içte bir insanın her zaman kendini yalıtması gereken bir şey vardır. Kendini yalıtmak ne demektir? Eğer isterseniz izolasyon diyebilirsiniz. Yaşam tüm kuvveti alıyor ve bizi uykuda tutuyorsa, insanın en azından onun üzerimizdeki çeşitli güçlerinden bazısından kendini yalıtması gereklidir. Kimileri şu veya bu sebeple çok yanlış olduğunu düşündükleri bir şey hakkında her zaman üzgündür. Diyelim ki politik bir şeyden dolayı üzgündürler ya da etik bir şeyden dolayı üzgündürler ya da dinsel bir şeyden dolayı üzgündürler ya da hijyenik bir şeyden dolayı üzgündürler ya da kısaca her zaman her şeye üzülürler. Kuvvet kaybederler. Yani yaşam uyanmak için gerekli bütün kuvveti bu yollarla onlardan çalar. Oysa onlar doğru davrandıklarını düşünürler. Bu mekanik bir şekilde düşünmek için iyi bir şey değildir. Haklı olduğunuzu düşündüğünüzde uykuda olduğunuzdan emin olabilirsiniz. Fakat tabii ki yaşam birçok başka yollarla da bizi kuvvetimizden eder. Yaratılış ışınında önemli değiliz. Milyarlarca güneşi olan Samanyolu'nda sırf bir nokta üzerinde yaşıyoruz ve milyarlarca Samanyolu vardır. Evet, çok küçüğüz. Fakat bir şans vardır. Bu ikili hisse sahip olmak, kendini hatırlamanın bir şeklidir. Gerçekte kuvvet yaratmanın aracı olan kendini hatırlamaya gelince, ilk şuurlu şok ve ondan kaynaklanan enerjileri hatırlıyorsunuz değil mi? Kendini hatırlamanın pek çok şekli vardır. Ama bunların hepsi başka bir şeyin var olduğu, yani son derece kötü olan bu gezegende yaşamanın kendi başına açıklanamaz olduğu hissine dayanır. Başka bir şey mevcuttur, başka bir şey vardır. Ardından zihnimizde canlı bir hale gelinceye ve bizimle konuşuncaya kadar güneş oktavı üzerine derin düşünürüz. Sonrasında yalıtmanın ne anlama geldiğini belki görmeye başlarız. Buna karşın geleceğin kesinlikle daha iyi olacağını hissettiğiniz anlar olur. Ama biri zaman, diğeri ölçek bakımından biri yatay, diğeri düşey olan ve her zaman için burada, şu anki durumumuzun hemen yukarısında olan iki gelecek vardır. Kendini hatırlamanın pek çok biçimi vardır. Kendi yolunuzdan çıkmak zorundasınız. Kendi ışığınızdan sıyrılmak zorundasınız. Farklı anlarda farklı olduğumuz için kendini hatırlama farklı zamanlarda farklıdır. Kurnaz insan bunu bilir. Her zaman aynı yöntemi uygulamaz. Böyle yapmak o yöntemi mekanikleştirir. Mekanik olan şey çalışma için faydasızdır. Kurnaz insan sanki bir ileri bir geri hareket eder. Ardından tekrar ileri. Ne olursa olsun deneyler. Artık faydalı olmayan şeyi fark eder ve farklı bir yol icat eder ve yoluna devam eder. Ara sıra kurnaz insandan söz edeceğiz. Fakat her şeyden önce herkes her gün kendini hatırlama üzerine düşünmeli, onun üzerinde çalışmalı ve kendini hatırlamaya uğraşmalıdır.
Kendi yolunuzdan çekilmeyi deneyin. Kendiniz önünü tıkadığınız için gelemeyen şeylerin gelmesine izin vermeyi deneyin. Kendi kendinizin gürültüsünü bir an için bile olsa susturabilir misiniz? Kendinizin olağan hislerinden sıyrılabilir misiniz? Bir anlığına kendiniz için hiç kimse haline gelebilir misiniz? Ya da tam tersine kendinizin derin gerçekliğini hissedebilir misiniz? Yapmak zorunda olduğunuz her şeyde beni bir süreliğine hissedebilir misiniz? Tüm bunlar kendini hatırlamanın farklı yollarıdır. Birçok başka yol da vardır fakat başlangıç için kendiniz bir yol keşfetmeyi deneyin ve onun tadını tanımaya girişin. Sonrasında ne zaman uykuda olduğunuzu daha belirgin bir şekilde bileceksiniz. Yaşamın başka bir seviyesine uyanmaya çalışıyoruz. Bunun varoluşumuzun gerçek anlamı olduğuna inanıyoruz. Fakat uyanmak için kuvvet sahibi olmalıyız. Şuurlu olarak yaptığımız her şey kalır. Mekanik olarak yaptığımız her şey bizim için kayıptır. Dolayısıyla hayatı nasıl yaşayacağımızı ve onun tarafından yenilip yutulmamayı öğrenmeliyiz. Yaşamla özdeşleşip bütün kuvvetinizi yaşama verirseniz uyanamazsınız. Aynen kendinizle özdeşleştiğinizde uyanamayacağınız gibi. O genç insan kendini ne çok zengin hissediyordu. Kendi erdemleriyle, yetenekleriyle ve kusursuzluklarıyla ne çok özdeşleşmişti. Uyanabilmesi için gidip bütün bunları satması, elden çıkartması gerektiği söylendi ona. Buna çok üzüldü. Yaptığınız her şeyi ve olduğunuzu düşündüğünüz her şeyi kendinize atfetmekten vazgeçin. Yani tüm sahip olduklarınızı satmanın, elden çıkarmanın ne anlama gelebileceğini düşünün. Bunun gerçekten ne anlama geldiğini kim hayal edebilir? Kendiniz açısından bunun ne anlama geldiğine küçük bile olsa bir anlayış yakalayabildiniz mi? Yakaladıysanız kuvvetinizin her an nereye gittiğini, nasıl kullanıldığını ve insanların bunu bilmeksizin neden uykuda olduklarını fark etmeye başlayacaksınız. Kuvvet kaybının incelenmesi üstüne ek not. Bu gece kuvvet kaybetme üzerine ek bir yorum ile devam edelim. Son olarak nasıl kuvvet kaybettiğimizi gözlemlemenin ve bunun sebebinin ne olduğunu fark etmenin gerekliliği hakkında konuştuk. Diğer şeyler arasında içsel kale almanın, özdeşleşme dediğimiz büyük konunun parçası olduğu ve özdeşleşmenin insanoğlunun en büyük düşmanı olduğu söylendi. Birçok insan başka insanlar hakkında endişelenmenin onlara yardım edeceğini düşünür. Hatta başka birisi için endişeli, üzüntülü bir durumda olmanın doğru olduğunu zannederler. Fakat bunun hiç kimseye faydalı olmadığını anlamanız gerekmektedir.
Hastalanmış biri hakkında çok endişeli ve üzüntülüyseniz, bu ne size ne de diğer insana yarar sağlar. Özdeşleşmiş olmak asla yardım etmez. Tam da bu şekilde diğer insanlarla özdeşleşerek onlardan kuvvet çekeriz ve onları, tabii kendimizi de sanki hapsederiz. İki insanın kendilerini hapsetmelerinin ve kendi yararsız ıstıraplarını yaratmalarının ne kadar kolay olduğunu muhtemelen fark etmişsinizdir. Özdeşleştiğiniz biri hakkında düşünerek kuvvet kaybedebilirsiniz. Kendi içimizde birbirimize iyi davranmayız. Birbirimizi serbest bırakmalıyız. Birbirimize karşı doğru bir tutum sahibi olabilseydik, birbirimizden özgür olurduk. Demek istediğim bir tür esaret içinde olmamalıydık. Doğru tutumu bulmak aslında kişinin zıt uçların her ikisinde de olmadığı bir denge noktasını bulmak anlamına gelir. Fakat diğer kişiyle özdeşleşmek bunun tam tersidir. Bildiğiniz gibi özdeşleşmek, deneyimlediğimiz hemen hemen yegane duygudur. Gerçek bir duygu zerresini bir an için deneyimleseydik bile, neredeyse derhal bir özdeşleşme biçimiyle karışmış hale gelirdi. Örneğin diyelim ki bir anlık sevgi hissini kendimize atfederiz ve içimizdeki bütün hal aniden değişir. Kuşkusuz ki kendimizden daha yüksek bir şey olmadığına inanırsak, şu veya bu şekilde her an özdeşleşmemek aslında imkansızdır ve bu hep kuvvet kaybı anlamına gelir. Özdeşleşme yoluyla birbirimiz hakkında daha şuurlu değil, daha az şuurlu hale geliriz. Daha şuurlu hale gelmek için daha fazla kuvvete gereksinim duyarız. Bu çalışmanın amacı şuurluluğu artırmaktır. Daha şuurlu olsaydık, bu savaş bir anda sona ererdi. Diğer insanlar hakkında daha şuurlu hale gelseydik, onlara yönelik ilişkimizin tamamı değişirdi. Dışsal kale alma şuurun gelişimidir. Şuurluluk ancak belirli yönlerde gelişebilir. Kendini bilmek bu yönlerden biridir. Dışsal kale alma ise başka bir yönüdür. Bir bombayla öldürmek üzere olduğunuz insanların hepsinin yerine kendinizi koyabilseydiniz, bir şey yapmanız olanaksız olurdu. Yapmak üzere olduğunuz şeyi fark etmeniz müthiş bir şok gibi gelirdi size. Bir şuurluluk artışı olurdu. Kuvvet içinizde artardı fakat bir an sonra intikam ya da kişisel hakarete uğrama hissi ve benzeriyle özdeşleşerek uykuya dalabilirdiniz ve ardından kuvvet kaybederdiniz ve şuur alanınız bir anda daralırdı ve birçok şeyi birlikte görmek yerine bir kez daha tek bir şey görürdünüz.
Bir kez daha dar bir pencereden bakardınız. İnsanlara karşı çok daha uyanık olduğumuzu hissettiğimiz, kendimizi çok daha az özdeşleştirdiğimiz ve başkaları hakkında gerçekten yeni izlenimler edinmeye başladığımız durumların farkına varabiliriz. Bu bizim daha şuurlu olduğumuz, daha çok şuur kuvvetine sahip olduğumuz anlamına gelir. Derken birisi beklemediğimiz bir şey söylediğinde ve benzeri durumlarda olduğu gibi aniden özdeşleşmiş hale gelir ve gerisin geriye adeta bayat bir kokuya sahip olan olağan durumumuzun içine düşeriz. Kuvvet kaybetmenin sebeplerinden biri, yaptığınız şey için doğru merkezde bulunmamaktır. Farklı merkezlerin sizdeki çalışışı hakkında bir şeyler bilmeniz şartıyla bunu kendinizde incelemek nispeten kolaydır. Örneğin hayal kurmaktaysanız ve hiç hoşlanmadığınız bir işi yapmaya çalışıyorsanız, tüm bu zaman boyunca kuvvet kaybediyor olacaksınız. Niçin? Bunu kendi aranızda tartışmalısınız. Tam tersine doğru merkezde olsanız ve dikkatinizi, hatta belki bütün merkezlerin yardımcı olduğu dikkati verdiğiniz bir şeyle gerçekten meşgul olsanız, kuvvet kaybetmeyecek, kuvvet kazanmaya ya da onu korumaya eğilimli olacaksınız. Çünkü daha şuurlu bir şekilde hareket ediyorsunuzdur. Gündelik işinizi mekanik olarak yapmakla daha şuurlu yapmak arasındaki farkı bilirsiniz. Birinde hiçbir izlenim almazsınız. Diğerinde bazı izlenimler alırsınız. Kuvvetin kaybedileceği durumlara karşı kendinizi yalıtmanızın ne kadar önemli olduğunu, çalışmanın bunlarla ne kadar ilgilendiğini ve bu noktalar hakkında nasıl pratik bir şekilde konuştuğunu fark edeceksiniz. Belki bazılarımız bunu henüz fark etmedi. Belki çalışma öğretisiyle kendi içsel deneyiminiz arasında bağlantı kurmadık. Durum ne olursa olsun, bir insan su veya hava sızdırmaz hale gelmedikçe, tıpkı denize açılan ve teknesi sürekli olarak su aldığı için kıyıya dönmek zorunda kalan biri gibi olacağınızı fark edersiniz. Bizim durumumuzda aslında tam olarak aynıdır. İçimizde otomatik bir şekilde üretilmiş etkilerden kendimizi yalıtmak zorundayız ve bu, çok büyük bir sabırla kendi üzerinde çalışmayı, kendine karşı samimi olmayı ve çalışmanın ne hakkında olduğunu anlamayı gerektirir. Çalışmanın belirli fikirleri bu açıdan çok önemlidir ve dikkatinizi tekrar bunlardan bir iki tanesine çekeceğim. İnsan mekaniktir sözünün ve hayatta her şey olabileceği tek şekilde olur sözünün derin manasını anlamalısınız. İnsanın yapamayacağını fark etmelisiniz. Bu sözlerin anlamını ve onların doğruluğunu fark etmeye başlamalısınız çünkü aksi takdirde zihinsel bakışınızın tamamı yanlış olacaktır ve tabii ki oldukça yararsız bir şekilde kuvvet kaybedeceksinizdir. Bu mümkün olabilecek en iyi şekilde çalıştırmayı denediğiniz bir makineye karşı yanlış bir tutum sahibi olmak gibidir. Makineyi anlamazsınız. Yanlış kolları çekmeye devam edersiniz. Onun aslında ne olduğunu görmezsiniz.
Bu sözlerin manasını anlamalıyız. Dediğimde kastettiğim şey de buna benzer bir şeydir. Örneğin herkesin tam şuurlu olduğu varsayımıyla davranırsanız sürekli bir şekilde kuvvet kaybedersiniz. Bizler şuurlu değiliz. Şuurlu konuşmayız ve bir şeyleri şuurlu yapmayız. Bazı insanlar, bazı insanların, onlar dedikleri, hayat meselelerini yöneten belli insanlar yoktur. Her şey olabileceği tek şekilde olmaktadır. Size Gurdjieff'in kelimeleriyle bir şeyler aktaracağım. Uspenski ne yapması gerektiğini Gurdjieff'e sormuştu. Ne mi yapmalı diye sordu. Gurdjieff sanki şaşırmış gibi. Bir şey yapmak imkansızdır. İnsan her şeyden önce belirli şeyleri anlamalıdır. En başta kendisi hakkında olmak üzere binlerce yanlış fikre ve yanlış kavrama sahiptir. Ve yeni bir şey edinmeye başlamadan önce bunların bazılarından kurtulunmalıdır. Aksi takdirde yeni olan yanlış bir temel üzerine inşa edilecek ve sonuç eskisinden de kötü olacaktır. Bir insan yanlış fikirlerden nasıl kurtulabilir diye sordum. Kendi algı biçimlerimize bağlıyız. Yanlış fikirler algı biçimlerimiz tarafından üretilir. Gurdjieff kafasını salladı. Yine farklı şeylerden söz ediyorsunuz dedi. Algılardan meydana gelen hatalardan söz ediyorsunuz. Fakat ben bundan söz etmiyorum. Belirli algıların sınırları içinde insan az çok aldanabilir. Daha önce söylediğim gibi insanın en baş aldanması yapabileceği hakkındaki kanaatidir. İnsanların hepsi yapabileceklerini düşünür. İnsanların hepsi yapmak ister ve insanların hepsinin sordukları ilk soru ne yapacaklarıdır. Fakat aslında hiç kimse bir şey yapmaz ve hiç kimse bir şey yapamaz. Bu anlaşılması gereken ilk şeydir. Her şey oluşur. Bir insanın başına gelen her şey, onun tarafından yapılan her şey, ondan gelen her şey, bunların hepsi oluşur. Ve tam olarak aynen atmosferin sıcaklık derecesindeki bir değişimin sonucu olarak yağmurun yağması, güneşin ışınları altında karın erimesi, tozların rüzgarla yükselmesi gibi oluşur. İnsan bir makinedir. Tüm eylemleri, yaptıkları, kelimeleri, düşünceleri, hisleri, inançları, fikirleri ve alışkanlıkları dışsal tesirlerin, dışsal izlenimlerin sonuçlarıdır. İnsan kendiliğinden tek bir düşünce, tek bir eylem bile üretemez. Söylediği, yaptığı, düşündüğü, hissettiği her şey, bunların hepsi oluşur. İnsan hiçbir şey keşfedemez. Hiçbir şey icat edemez. Hepsi oluşur.
Kendisi için bu olguyu saptamak, onu anlamak, onun doğruluğuna ikna olmak ise insana dair onun yaratıcı olmasına ve kendi yaşamını şuurlu olarak organize ediyor olmasına dair binlerce illüzyondan kurtulmak anlamına gelir. Böyle bir şey yoktur. Her şey oluşur. Popüler hareketler, savaşlar, devrimler, yönetim değişimleri hepsi oluşur. Ve bu tam olarak tek bir insanın yaşamındaki her şeyin oluşmasıyla aynı şekilde oluşur. İnsan doğar, yaşar, ölür, evler inşa eder, kitaplar yazar. Ancak kendisi istediği için değil, onlar oluştuğu için. Her şey oluşur. İnsan nefret etmez, sevmez, arzulamaz. Her şey oluşur. Fakat ona hiçbir şey yapamayacağını söylersen sana kimse inanmayacaktır. Bu insanlara söyleyebileceğiniz en çirkin ve en nahoş şeydir. Ve özellikle nahoş ve çirkindir çünkü hakikat budur. Ve kimse hakikati bilmek istemez.